Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abi şu an görmüş olduğumuz iki tane Godzilla seti var ve bunları ikisiyle kapıştıracağız arkadaşlar. Yani mesela şu siyah Godzilla seti var ya, ilk baş onu oyunda deneyeceğim. Kaç kill alacağım? Bak, killer önemli. Kaç kill? Mesela diyelim siyah Godzilla seti 9 kill aldı. Kırmızı ise 10. O zaman ateşli alevli Godzilla seti kazanıyor arkadaşlar. Yani şu kırmızılı bir şey olan. Kill önemli arkadaşlar. Win önemli değil. Ne kadar kill alabilirsek o kadar Godzilla setlerimiz için iyi arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Mesela diyelim, ha bak bunun üzerindeki alevli Godzilla seti var ya, benim üzerimdeki de siyah Godzilla seti. Mesela ben siyah Godzilla setini seviyorum. Siyah Godzilla setinde bilerek çok iyi oynuyorum. Alevli Godzilla setinde bilerek kötü oynuyorum. Öyle bir şey yapmayacağız. İkisinde de oynayabildiğimiz kadar iyi oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve rush'la oynayacağız arkadaşlar. Böyle pusup da beklemekle yok. Rush'la oynayacağız. Çünkü öyle de daha adaletli olacak diye düşünüyorum. Ama böyle bir dakika mesela bir yerde beklemeyi şey yapabilirsin. Oğlum beni niye sona koydunuz lan Royal Pass şeyinde? Mesela atlayalım. Mesela ben bir yere atladım mı öteki turda aynı yere atlayacağım arkadaşlar. Yani olabildiğince adaletli yapmaya çalışacağız. Mesela ben buraya atlayacağım. Ötekinde alevli Godzilla setinde de oraya atlayacağım. Çünkü yani öyle adaletli olduğunu düşünüyorum. Yok başka bir yere, insanların olmadığı bir yer olmaz. Tam bir kişi öldürdük. Arkada. İyi bir silah bulabildik. Aha, rush atmaya başladı herhalde bu. Neyse arkadaşlar, rush'la oynayacağız demiştik ama benim lootum iyi değil. O yüzden de mesela ben rush'la oynamıyorum ya. Ötekinde de rush'la oynamayacağım o zaman. Ama rush'la oynayacağız derken bakın öldürdük. Tamam, siyah Godzilla setimizin ikinci kili. Siyah Godzilla setini tebrik ederiz. İkinci kile ulaşabildi. Bakalım alevli Godzilla setinde nasıl olacak? Ben onu çok merak ediyorum. Sonra direkt rush'la oynayacağız arkadaşlar. Öyle düşünün. Aha, burada bir tane bıçağımız var. Hop şuna.
Tamam, adam AFK lan. Heh, tamam. MS var. Neyse neyse. Bunda MS varsa adam şansımıza AFK kaldı. Tamam, çok iyi çok iyi. Ve görmüş olduğunuz gibi buranın kralı olduk kardeşim. Yani şey, ne derler ona ya? Buranın sahibi olduk yani. Bura mekanımız artık. Onu güzel öldürdük. Şimdi açacağım derken olmuyor yani. 9 saniye falan bekle diyor. Hadi bakalım. Siyah Godzilla seti güzel başladı arkadaşlar. Şöyle alalım. Arkadaşlar bu arada 400 abone olduk. Hepinizden çok teşekkür ederim. Umarım 500 abone oluruz. Hop şöyle loot'u alalım. Umarım güzel bir şey derken MG çıktı. MG güzeldir arkadaşlar. Severim yani silahı. Oha, bizim çanta dolu değil mi? Hadi bakalım. Bir dakika, her şeyimiz full değil mi? Her şey. Arkadaşlar 10. Bir dakika, bir dakika, çıkma çıkma. Son anda çıkıyordum. Yemin ederim son anda çıkıyordum. Şeye geliştirelim. Uçağı geliştirmemiz lazım. Rote lan. Heh. Şimdi biz oradayız ya. Diyorum ki şuraya ineceğiz arkadaşlar. O zaman alevli Godzilla'da doğru oraya ineceğiz. Çünkü eşit olması lazım. İyi, tamam. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisi daha iyi işte, alevli Godzilla seti mi yoksa Godzilla seti mi? Benim düşüncem bence ikisi de gayet iyi. PUBG gayet iyi yapmış, iyi tasarlamış. Önceki Godzilla seti daha kötüydü bence. Bu şimdiki Godzilla seti daha iyi. Çünkü önceki Godzilla seti daha kalındı. Yani böyle seri olamıyordu. Ama bu Godzilla setinde bir de iki tane adet. Çok güzel yapmış PUBG Mobile. Bence bu konuda ben PUBG'yi şakasız tebrik ediyorum. Tamam arkadaşlar, buraya indik, işareti kaldır. Şimdi ben Alevli Godzilla setinde de buraya inmek zorundayım.
Bir dakika lan. Oğlum öl lan. Öldü diye bıraktım adamı, adam ölmemiş derken son anda. Doğru doğru doğru. Abo. Nasıl ölmedi? Tamam sen şeye bas. Yoksa ölebilirim arkadaşlar. Şu an 5 yılımız var. Aha. Abi nasıl ölmezsin? Heh, yatırdım aşağı. Yarım saattir beni uğraştırıyor ya. Mermi boşa gitti yemin ediyorum var ya. Zaten adam gelmiş bir de DP. Dalga mı geçiyorum ben de? DP de sekmiyor bile. Bizim yaptığımız şey challenge. O yüzden diyecekken evde adam var. Karşımızda adam var zaten. Bir dakika bomba atarsa atmadı valla. Bot musun sen? Bir dakika aklıma bir fikir geldi. Ben bunu alan dışı bıraksam. Vallahi molotof geldi arkadaşlar. Şöyle. Oy tamam. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yedi o. Koş. Alan için doğru koşuyoruz. Hadi. Beni orada çok uğraştırdı. Ben direkt hiç oyalanmadım onunla.
Bence tamam. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar aldık adamı ama şu an itibaren çok riskli, çok ama çok riskli bir şey. Bir dakika, ben buraya bir park ettim. Arkadaşlar harbi böyle bir fight mı olur cidden? Alana doğru gitsem. Vallahi win alırsak şey olmuyor ama. Aha. Godzilla win alabilir mi acaba? Aha gördüm. Yatırdım. Ve normal Godzilla setimiz win aldı arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şu an üzerimdeki görmüş olduğunuz seti giydim. Alevli Godzilla. Önceki turda mavi Godzilla, yani normal Godzilla 8 kill alarak win aldı. Ama arkadaşlar bu videoda win önemli değil. Bu videoda açık söyleyeyim kill önemli. Ne kadar kill al bu videoda kill önemli, win değil. Mesela 14 kill aldık ama kaybettik. Öyle bir şey yok. O zaman Alevli Godzilla kazanıyor. Hadi bakalım. Ben önceki yerde nereye atlamıştım? Tamam, buraya nereye atladığımı biliyorum ama önceki yerde sonra bakarız. Aynı yere atlamam lazım çünkü eşit oluyor.
Haydi arkadaşlar. Atlıyorum şu an. Yine aynı şeyi yapacağım ama bu sefer Alevli Godzilla'da. Az önceki turda win aldık. Alabildik. Güzel de oynadık bu arada. Ama 8 kill. Yani Livik sonuçta yani çok büyük bir harita değil. Umarım arkadan falan gelmezler. Agam bu ne şimdi? Bu ne? Adam arkamdan geliyor vurmuyor mesela. Ben böyle botları... Arkadaşlar pusuya düştük. Adam orada vurdum öldüm sandım. Bir daha vurdum öldü tamam. Arkadan sıktım. Ya daha yeni görüyorlar bir de delireceğim ya. Bir dakika bir dakika biz nereye atlamıştık? Neresiydi? Abi neresiydi ya? He orası.
Marked a location.
Neyse oraya bir şekilde gitmemiz lazım. Ayam sen de mi be ya? Nereden sıkıyor? Neyse eşit olmadı galiba unuttum. Neyse oraya gideceğiz bir şekilde de. Agam ben direkt ölmek istemiyorum ya. Bir düşünsene üstümüze bir düşüyormuş. Ben çıldırırım. Çıldırırım. Bir. Cenabetlik var zaten. Tamam. Şu an bir kill ile başladık. Kötü. Umarım 8 alır da. Bu arada arkadaşlar 8 falan olursa direkt size soracağım. Mavi Godzilla, normal Godzilla mı? Yoksa alevli Godzilla mı? Lootumuz da tam değil arkadaşlar. Loot yapıyorum. Hem ben buna daha avans vermem lazım. Çünkü kötü başladık bununla. Bu kadar adaletli yapmaya çalışıyorum derken. Abi jiroskopla şey yönetmek çok zor. Tamam bir tane bot öldürdük. En azından iki tane kili var şeyin. Neden böyle ya? Evet sıradaki yerimiz burası. Bilelim.
Buraya gittik derken dediğim gibi rush'lı oynamaya çalışıyoruz. Ya abi tam da tamam. Sadece bir tane atabildim. Yani bir tane hasar atabildim. Bana çarpıyordu az kalsın. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Tamam, bir tane daha bedava kill. Doğru gidiyorum. Bu önümdeki aracı takip edeceğim. Tamam, 5 kill. Oha. Ben nereye gittim? He, bu şeydi değil mi? Ben de diyorum ben nereye gittim be? Buggy var. Aha, HS7 o. Ya abi vallahi diyorum adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin şimdi canın bu kadar. Senin canın şimdi bu kadar değil mi? Adam cam basmış be.
Tamam. Bir dakika, bir dakika. Ben bir daha M762 kullanmayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelin. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada kazanan normal Godzilla seti.